Ben bunu dinle dinledim mi? Alihan gene benden bir şeyler izlemiş bu arada. Ben bu şarkıyı harbiden dışarıda dinlemedim. Ben dışarıda dinlemedim bunu. Oyuna bak abi, oyun çöktü gitmiyor mu? Nasıl yani oyun çöktü? P U B G mi çöktü lan? Ezhel gene yapmıştır ya bir şeyler. Ritim bana niye bu kadar tanıdık geliyor?
Yine de ben ister isterdim elbet.
Aynen.
Yaşamak el ele de yaşamak hayallerde hep. Bu yer bu yerlerde hayallerde hep.
P U B G nasıl çöktü lan?
Haksızken haklı her herkesim herkes.
Bir dakika Barbara yazalım.
Kesiyor birisini geçmişin hayaletiyle. Ne zor bu yerlerde hayal etmek bile. Fark ettin mi cancağızım? Can diyen bütün toplumlara kan lazım.
Adam bu söyleyiş tarzını çok iyi yapıyor ya bu adam.
Tankı sanki bir cehennem burası lan kanka.
Bu Ezhel farklı level abi.
Jaklız ve Ezel Almanya'dan canlı yayın, kış gelir sokaklar kar.
Gerçekten farklı level. Klipli olanı var mı? Klipli olanı varsa biz... Oho, ben geri zekalıyım. Şunu özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür. Oğlum niye söylemiyorsunuz? Alo. Ama burada tam bizim yörenin böyle. Ama bir hissediyorsun yani. Adam iyi oğlum.
Yine de ben ister isterdim elbet. Yaşamak el ele de yaşamak hayallerde hep. Bu yer bu yerlerde hayallerde hep. Haksızken haklı her herkesi herkes. Kesiyor birisini geçmişin hayaletiyle. Ne zor bu yerlerde hayal etmek bile.
Yeni başka şarkı var mı?
Fark ettin mi cancağızım? Can diyen bütün toplumlara kan
Yok. Bu arada reggae de var ufak. Reggae tarzı bir hissiyat da aldım.
lazım. Rant için geçirirler boğazından tankı.
Hepsini karıştırmış.
Sanki bir cehennem burası lan kanka. Caklız ve Ezel Almanya'dan canlı yayın, kış gelir sokaklar karlı.
Çok teşekkür ettim Fero abi. dokuz tane yumurtacık için. Hatta on sekiz yumurta için Fero abim.
Kayın ormanında yoluma uğramadım.
Kalp. Canımsın.
Yedi ay bile yeter.
Çok sağ olasın.
Yine de ben ister isterdim elbet.
Güzel bu arada.
Yaşamak el ele de yaşamak hayallerde hep.
Ben bunu playlist'e ekleyeyim.
Bu yer bu yerlerde hayallerde hep. Haklıyken haksız her herkesim herkes.
Lan dur. Başka müzik çalıyor burada.
Kesiyor birisini geçmişin hayaletiyle. Ne zor bu yerlerde hayal etmek bile.
Ekledim ekledim. Rapçiye ekledim bunu.
Aslında aynıyız, tamamen aynı şeylerle. Güler ağlarız, hem üzgünmüşsem eğlencem. Farklılığımız dualarda dilde saysam da fazla farkımız kalır mı? Aynı topraktan yetişmiş bir ormanız, bir ağaç gibi hür için yağmur yerine hep kanla sulanır. Geçmiş kapkaranlık, geleceğimiz bulanık. Kimse istemez demez bir orta bulalım. Hep masumun üstüne düşer bombalar.
Bu arada bayağı iyi.
Tüm taraflar ırkçılığını pompalar. Keşke iletişebilsek zaman dolmadan. Keşke bir sevişebilsek savaş olmadan. Yine de ben ister isterdim elbet. Yaşamak el ele de yaşamak hayallerde hep. Bu yer bu yerlerde hayallerde hep. Haklıyken haksız her herkesi merkez kesiyor birisini geçmişin hayaletiyle. Ne zor bu yerlerde hayal etmek bile.
Arkadaki adamlar tipi de regici bu arada. Bu adam tipçiyi de bir regi var yani. İyi iyi. Saplayı daha yasaklayamadık ya. Yarın artık. Yarın yarın. Artık yarın. on metre lahmacun yeme yarışması mı? Dur dur izleriz.